Efendim biz e, bugün niye buradayız? Biz e, iki bin yirmi iki yılında N A R projesini başlattık. Eşitliğinden uzak söylemlerden bilinçaltınızda bugün siz mi varsınız? İsminiz? Varlarımızdan, Konak'ta ve diğer illerde yaptığımız çalışmalardan bu sahnede Türkiye genelinde annesiyle birlikte çocuk öldürdü. Bugün sizinle olacak Dilek Hanım, Anahtar Bütüncül Kadın Çalışmaları Hizmeti. Efendim ben konuşmamı bitirmeden önce
Rüyamız şuydu, yıllar önce bir arkadaşımızla konuşurken yeni Sivil Toplum Örgütü de etkin bir arkadaşımız. Ya dedim ki neden bu ülkede şiddet gören kadın bu kadar yalnız kalıyor? Evet baro var, evet devlet destekleri var ama işin gerçeğinde onlara ulaşıncaya kadar müthiş bir yalnız yolculuk var. Şöyle mahallelere gitsek de bir farkındalık yaratsak olmaz mı diye düşündük. Sonra dedik ki o zaman biz bir proje yapalım. Bu iki ayağı birleştirelim. Birincisi bizim kendi meslek içi eğitimlerimiz olsun. Meslektaşlarımıza, gazetecilere ve özellikle yazı işleri müdürlerine biz bu eğitimi verelim. Şiddeti önlemek için nasıl bir barış dili kullanılmalı? İki, e bir de mahalleler madem rüyamız, mahallelere çıkalım. Onun için de farklı bir proje yazdık. Ve bu projede Türkiye'de ilk defa şiddet haritaları oluşturmak istedik. Nedir şiddet haritaları? Bugün maalesef kadına şiddet öldürülen kadınların boyutuyla verilebiliyor. Bir mahallenin gerçek kanaat önderi muhtarıdır. Bir mahallede aslında hem şiddet gören insanın hem şiddeti uygulamaya meyilli olanların nasıl davranması gerektiğinin ana formülü muhtarların bakışıyla çıkar. O mahallesine hakim muhtar bu konuda aslında bir ombudsmandır. Bu dönem bizleri anlayacak, bizlerle birlikte mücadele edecek sevgili başkanlarımızın olması. Konak Belediye Başkanımızı tanıyoruz, biliyoruz. Onun dirayetiyle yapılamayacak çalışma yoktur diye düşünüyoruz.
Muhtarlarımızı burada görmek çok güzel. Bu proje sanıyorum ilk hayata geçtiği günden beri içindeyim. Ee, sevgili Dilek Gapli'nin bütün heyecanına, Gazeteciler Cemiyeti'nin bütün çalışmasına ilk günden beri tanık olmanın ve bugün bunun böyle bambaşka bir paydaşı olmanın da farklı bir heyecanı var doğrusu. Ee, biraz önce gördük, harita çok moral bozucu aslında.
Türkiye'nin neredeyse en çok kadın öldürülen ili olma noktasına doğru gidiyoruz. Biz artık diğer bütün söylemleri bırakıp bu konuya yoğunlaşmak zorundayız. İzmir'in böyle anılması, Konak'ın bunun içinde oldukça yüksek sayıda e, kadın cinayetiyle, çocuk cinayetiyle anılması ve başka olumsuzluklarla bizim için gerçekten üzücü. Ama ne mutlu ki çok duyarlı muhtarlarımız var. Bugün herkes burada ve biz erkek şiddetine ve çocuk istismarına karşı sesimizi çıkarmaya ve en yüksek şekilde kadını daha güçlendirmeye hazırız. Bu güçlendirmede neler yapacağımızı bu iki saat boyunca konuşacağız. Biz elimizden ne geliyorsa belediye olarak, muhtarlar olarak çabalayacağız. Muhtarlarım bu proje çok önemsiyor, biliyorum. Ben de çok önemsiyorum. Sizler aslında o mahallenin gerçekten sığındığı, kendini bir anlamda canını emanet ettiği kişilersiniz ve dolayısıyla sizin buradaki varlığınız bir kadının, bir çocuğun bile hayatını kurtarırsa bence bu proje çok başarıya ulaşmış demektir. Evet, Konak'ta yeni dönemde kadının sesinin daha güçlü çıktığı, çocukların ve diğer her türlü istismara uğrayanların yanında onları koruyan, onları gelecek farklı kötülüklerden koruyan bir dönemi yaşamak istiyoruz. Ben hem projenin sahibi Gazeteciler Cemiyeti'ne hem de bugün buraya gelen bizlerle olan tüm muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Çocuklar ve şiddetin mümkün olduğu en az noktaya inebilmesi.
Günde en az beş kadının katledildiği ve adeta cins kırıma uğradığı bir dönemde böyle bir toplantıyı yapmak son derece önemli. Çünkü bu ancak e, sivil toplum örgütünün tek başına yapabileceği bir iş değil. Yerel yönetimler, mahalli idareler, sivil toplum örgütleri, barolar ancak işbirliğiyle çözüm götürülebilecek kanayan yaradır. Çok önemlidir. Eğer bugün mecliste altı yüz kişinin içerisinde sadece yüz yirmi bir milletvekili varsa ve Türkiye'de elli bin beş yüz on altı muhtardan sadece bin on altısı kadınsa ve kadının temsil edilmediği yerde problemler ancak bu kadar olabilir.
Çünkü pratikte bu işi yaşayan sizsiniz.
Ee, muhtarım, şiddet deyince aklımıza neler geliyor? Kim konuşmak ister? Evet, evet, aşağılamak, hor görmek, yaptıklarını beğenmemek belki, değil mi?
Ee, şiddet e, her yerde olduğu gibi oralarda da var. Yani şiddet bireysel bir olay değil, toplumsal bir olay. Bu Türkiye'nin de bir sorunu da değil. Ayrıca yani Türklere mahsus bir şey de değil. İlk mahalle muhtarları kurulduğu zaman bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında mahalleyi yöneten imamlar yeni e,
Bir tane daha şöyle yapıştırsak güzel olmaz mı?
Hasan Bey. Hasan Bey. Hasan.
Buyurun lütfen fotoğrafa. Biz böyle mahallelerde şiddeti engellemek için bir sticker yaptık. Onu yapıştırıyoruz.
Tabii.
Uygun mudur?
Birlikte
Hadi gelin beraber yapıştıralım. Evet. Süper. Şiddet yok mahallede.
Şimdi de buradayız efendim.